Dünyayı ve ülkemizi tehdit eden Covid on dokuz koronavirüsü ile mücadelemiz devam etmektedir. Biz Müslümanlar olarak bu gibi tehlikeler karşısında Yüce Rabbimizin emirlerini ve Resulü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın tavsiyelerini daima hatırlar ve ona göre hareket ederiz. Sağlığı Rabbimizin en önemli emaneti olarak kabul ettikten sonra kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Rabbimizin ayetini, insanlar kendilerine verilen iki nimet hususunda aldanmışlar ve iki nimetin kıymetini hakkıyla bilememişlerdir. Bunlardan biri sağlık, diğeri boş vakittir. Yine beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Bunlardan biri de hastalık gelmeden sağlığın kıymetini bilmektir buyuran Peygamberimiz, örneğimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerini unutmadan camilerimizde maskeyi, seccadeyi ve mesafeyi unutmadan virüsü, hastalığı bertaraf edebiliriz, sonlandırabiliriz. Sağlığımızı ve karşımızdakinin sağlığını korumayı kulluk, insanlık ve vatandaşlık görevi olarak en iyi bilip yapan bizler olmalıyız. Tedbirleri alacağız, takdire buhtan etmeyeceğiz.
Bir virüsle hayatımızın değiştiği zorlu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Yaşadığımız bu salgın hastalıktan kurtulmanın yolu da yine mesuliyetlerimizi yerine getirmekten geçiyor. O halde hem kendi sağlığımızı hem de kardeşlerimizin sağlığını korumak için tedbirli davranalım. Her bir ihmal ve kusurumuzun hem insanlara hem de Cenab-ı Hakk'a karşı bize vebal yükleyeceğini unutmayalım. Yaşadığımız bu zorlu günlerde tedbir ve tevekkülümüzle, sabır ve namazımızla, dua ve niyazımızla, tevbe ve istiğfarımızla Rabbimizin engin rahmetine sığınalım.
Dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz virüsünün bulaşma riskini en aza indirmek amacıyla özenli davranılması, normalleşme sürecinde hastalıkla mücadelede rehavete düşülmemesi ve devlet tarafından öngörülen tedbirlere titizlikle riayet edilmesi büyük önem arz etmektedir.
Taziye ve düğün gibi kalabalık ortamlarda virüsün hızla yayıldığı ve yeni vakaların arttığı müşahede edilmektedir. Bu yüzden kalabalık ortamlara girmemeli, temizlik, maske ve sosyal mesafe kuralına titizlikle riayet etmeliyiz. Bu hem dini hem de vicdani bir sorumluluktur.
Bu süreçte tedbiri elden bırakmıyoruz ve şu hususlara dikkat ediyoruz. Öncelikle abdestlerimizi evlerimizde veya iş yerlerimizde alıp mümkün mertebe ortak alanları kullanmıyoruz. Camide olduğumuz süre içerisinde maskemizi çıkarmıyoruz. Camiye kendi seccadelerimizle geliyoruz, namazlarımızı belirlenen alanlarda kılıyoruz. Camiye giriş ve çıkışlarda ve cami içerisinde güvenli mesafeyi ihmal etmiyoruz. Namaz öncesi ve sonrası fiziksel temastan ve tokalaşmaktan kaçınıyoruz. Eğer hastalık belirtisi taşıyor isek namazlarımızı evlerimizde kılıyoruz.